Hep
Video girişini yapsana sikeyim.
ne diyorsun dayı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Doors oynuyoruz ve bugün yanımda çok güzel bir konuk var. Bugün yanımda Umut var. Umut Bey, nasılsınız?
Kendisi yan koltuğunda oturuyor. İyi mi beyefendi siz?
Ben de nasıl olsun işte, iyi olmaya çalışıyoruz, toparlanmaya çalışıyoruz.
Eren nerede ya? Onun için bir koltuk koymamışlar buraya.
Ben koydurtmadım çünkü Eren'i aradım, yazdım dedim. Eren dedim, gel dedim. Umut ben sen Doors çekelim dedim. Kanka Doors mu? <laughs> Dedi. Ben dedi gelemem dedi. Çok korkuyorum dedi. Evet dedi. Ben tamam o zaman siktir git dedim. Bugün arkadaşlar kaslı Umut abimiz ile Doors oynayacağız. Hiçbir şeyden korkmaz kendisi. Değil mi Umut abi?
Evet.
Şöyle şöyle bize bir uzaktan yürüye yürüye gelir misiniz? O kadar da uzak deminim yavrum. Üf üf üf. Yaşa yani.
Ya kardeşim.
Üf, şu kaslara bak. Tamam beyefendi, boş yapmayın da gelin. Arkadaşlar oyunu bir gram bilmiyor. Kesinlikle sağ üstte gördüğünüz 476 altın gerçek değildir. Oyunu bir gram bilmiyoruz. Kesinlikle de oynamadık. <laughs> Full YouTube'dan biliyoruz oyunu. Tek bildiğimiz 100. kapıya kadar gidip şu altınları gizleyemiyorum ya. Dur şu simgeyle kapatayım bari.
Skip yap, skip yap.
Arkadaşlar kesinlikle orada bir gram altın yok. Emotional man. <laughs>
TikTok'ta bir kız vardı yani şey, fiction olmayan erkekler diyor. <laughs>
Aynen. Gerçek hayattaki erkekler öyle.
Ne oluyor lan? Kanka böyle bir yerden başlamak.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar kesinlikle bir gram oynamadık. Arkadaşlar izleyeceklerim.
<laughs> Kesersin burayı tamam.
Yok, kesmeyeceğim.
Adam sonra anama sövüp çıkmasın videoda.
Arkadaşlar şimdi bu ne?
<laughs> Bizim ek lan bu. Evet Burak Bey, konuşmanızı kestim.
Anlıyorum.
Buyurun söyleyin.
Şimdi beyefendi, amacımız ne bu oyunda? Ben bir gram bilmiyorum da oyunu.
Amacımız kapıların size girerek oyunu bitirmemiz. Aynen. Böyle bir anda bir tane yaratık geliyor. Dolaba girmezsen ağzına veriyor. Öyle.
Anlıyorum hocam. Peki beyefendi, burası niye karanlık?
Beyefendi kapı nerede?
<laughs> Ben de onu arıyorum.
Beyefendi burası neresi beyefendi?
Burada burada gel. Gel gel burada. Benim oğlum sakat.
Oğlum burası niye böyle karanlık?
<laughs> Oğlum
<laughs> Jeneratörünü. Haydi hasbinallah. Heh buldum. Buldum tamam.
buranın bir de yolunu bulup çıkması var.
Ben buldum çıktım ki.
Ben de çıktım.
Tamam. Onu sikip.
Ne oldu?
Fıst yaptı.
Aa, ne oldu?
Fıst yaptı.
Ha.
Ve bende oyunun
Lan bana da yaptı bir dakika. Bana yaptı herhalde şimdi de.
Abi bende oyunun sesi yok.
Kanka oyun ayarlarda oyun sesini kapamış olmuyor musun?
Yo fulle.
Bir dakika ben de azıcık şuradan yükselteyim ya. Bu arada ses yükseltme sesi ne güzel la. Ses yükselt ah ah diyor.
Ney?
<laughs>
Oğlum odaya arı girdi.
Neredesin oğlum?
Buradayım ya. Geliyor. Bu arada ben şu anda bir gram ses falan duymuyorum. Yani yok, ses yok bende.
Bir şey olmaz. Nereden geçeceğiz?
Oraya bir yerde vent olması gerek.
Kanka kör müsün? <laughs>
Oyunun sesi niye yok ya?
Ben
Acaba kaydedici kaydediyor mudur ama?
ne bileyim bende var.
Oyunun sesini kaydediyor inşallah.
Kaydedilir ya.
Tower'ı çekerken kaydediyordu. Yani oyunun sesi de geliyordu bana.
Açtım kapıyı.
Ve bende hep kasma var. Niye var?
Turnip ifşa.
Turnip.
Turnip bok.
Turnip shop. Turnip dışında başka bir uygulama bulamazmış.
Kardeşim omlet harcı turnipten büyüktür.
Harbiden lan Omet Arcade'de bir şey yok muydu? Hem ekran kaydı alırken bir yandan da aramada konuşabiliyorduk değil mi? Senin sesin de gidiyordu.
Ekran kaydı değil mal orada yayın yapıyoruz.
Yayın ama ekran kaydı da oluyor diye hatırlıyorum.
Aha Burak.
Göz yok kardeşim, bak germe beni. Zaten şey ses ves kasamıyorum.
Buraya geçebileceğiz mi acaba? Ben merak ediyorum.
Geçeriz ya, niye geçemeyelim?
Ben geçemiyorum sen. Ben geçiyorum sen geçemiyorsun.
Kapı nerede? Burada gel. Oğlum belki bir şey fıs demiştir. Dur bir etrafıma bakayım da.
Geliyor geliyor gir. Gir gir.
Sen...
Lan benim oğlum sakat.
Ya çocuk...
Ben benim dolabıma geliyor ya.
Ne bileyim. Sen şey yapacaksın sandım. O ilk baştakine gireceksin sandım. Evet.
Yok oğlum sen arkada kaldığın için ben sana öndeki kapıyı salarım.
Aa, teşekkür ederim beyefendi. Çok centilmensiniz. Sizin ben tamam.
Evet. 2 saat içinde burada anahtar arayacağız.
Anahtara tek atmam yok mu?
Sen anahtarı tek at kardeşim. Gel bir de kafes dövüşüne gel.
Gel kardeşim, gel kardeşim, gel kardeşim. Hadi bakayım, <laughs> hadi bakayım.
Tekme attın.
Vallahi.
Sen kafes dövüşü gel ya.
Umut abim ya. Ama ben yayının başında söylemeyi unuttum. Arkadaşlar eğer bu video 35 izlenme alırsa anahtarı geri tek attım. Umut kapıya bir şey gel Umut.
Gel gel. Evet.
Ay geliyor.
Diyeceğine devam et geliyor.
Yayının başında söylemeyi unuttum arkadaşlar. Eğer 35 izlenme gelirse ve 20 like de gelirse. Aa Umut çık. Çık dolaptan çık. Bekle bekle bekle. Gir.
Ne oluyor?
Çık. Bekle bekle gir.
Gelmiyor oğlum.
Aa tamam. Aa bak bu şey diğer türlüsü işte. Geçiyor iki kere. Gidiyor. O dolaptaki canavar da atmasın diye seni. Çıkacaksın 3 saniye bekleyeceksin. Geri gireceksin. O tekrar gelip geçiyor. Vay yayında buna denk geldik kayıtta amına koyayım.
Allah Allah.
Çok iyi lan.
Gözler bırak.
Gözler yalan söylemez bebeğim. Sen bana aşıksın.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Sen bana aşıksın.
Umut beni bekle. Güzel mi?
Biraz seri ol ya.
Güzel o gözler.
Bak şimdi geliyor o yer. Az kaldı.
Orası mı? Aa orası Umut orası.
Aa!
<laughs> Umut
Hepsine bir star edit.
Eren'in Eren'i kim kaçırmıştı ya?
<laughs> Ama bu orospu. <laughs>
Ha, Mustafa abi, Mustafa abi, Mustafa abi, Mustafa abi geldi. Arkadaşlar kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor.
Ben kaçıyorum lan. Geçtim ilk yere.
Öldüm.
Öldün mü?
Kapı açılmadı.
Oğlum sen sakat mısın? Sen geçemedin mi?
Kapı geçemedim. Kapı açılmadı ki.
Oğlum mal mısın ya? <laughs>
Play again de ya. Play again de. Evet arkadaşlar. Mehmet abi beni yakaladı. Umut'u da yakaladı. Arka odaya götürdü.
Benim sakat arkadaşın geçemedi arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ya Eren olsaydı Eren'e fokuslanırdı. Bizi salardı biliyor musun ya? Eren yok ya. Bilenler bilir. Eğer Tof'u izlediyseniz Tof videosunu Mehmet abinin kim olduğunu çok iyi bilirsiniz. Şey nerede?
Belki bilmiyorlar.
Mehmet abi nasıl bilmezsin ya?
Nesun Usta yapacağım duanı.
Evet, speedrun yapacağız arkadaşlar. Sıkılmayın diye. Direkt hızlıdan bir speedrun gerçekleştiriyoruz.
<laughs> Top gibi konuşma.
<laughs> Harbiden ben niye öyle konuşuyorum? Oğlum bak seni sikeceğim ha. Benim seninle bir problemim var ha. Evet. Arkadaşlar sikimi. Ah ben giyeyim. <laughs>
Benim oğlum mal.
Benim oğlum gerizekalı. Bu arada gerçekten Mehmet abi yani
La bana ne amına koyayım ya? Kavata bak, biz doğru stüdyosundayız, adam gelmiş Mehmet abi diyor. Mehmet abi de sana sor.
Mehmet abi doğrusa gelmiş işte. Olay orada. Geliyor.
Geliyor. Aynısına bir daha denk geliyor, düşünsene. Yok. Onunla bununla şey böyle siyah gibi bir renk çıkıyor. Diğerinde yeşil çıkıyor galiba.
Diğeri yeşil. Hemen 3 kere arka arkaya geçiyor diğeri.
Burak şu dolapların hepsine girsene be.
Yok burada olmuyor. Daha çok olan hali var. Beyefendi yolu gösterir misiniz? Siz parlıyorsunuz amına koyayım. Aha Mona Lisa. Quadrant. Onu diyorum hocam.
Çakmak ver.
Lan
Bakıyorsun öyle yine malum, bir kere de gül ya, gözlerimi doldur.
çakmağı yak Burak. Benimkinin gazı bitti.
Gazı bittiyse nasıl yakabiliyorsun?
Son bir can kaldı.
<laughs> Çok komik gözüküyordun az önce. Bakıyorsun öyle yine malum.
<laughs> Onun bas hali çok iyi ya.
17. Mehmet abiye speedrun yapıyoruz. Geliyor.
Benim oğlum sen.
Bakıyorsun öyle yine malum, bir kere de gül ya, gözlerimi doldur.
Sus lan.
<laughs>
<laughs> Burak.
Mehmet abi ya. Bu arada ismini unuttum ha. <laughs> Mahmut da olabilirdi. Eren abim çok iyi tanır onu ya. Anahtara tek atmam yok mu?
Erkan anahtarlar koltuğun altında kalır beni yarar.
Anahtar direkt masanın üstündeymiş zaten.
Ne oluyor? Sen bana laf mı ettin neydi ya? Kafes dövüşü gelsin.
Umut sen bir kafes dövüşü gelsene, sen kaşınıyorsun ha.
Sen kaşınıyorsun ha. Bir kafes dövüşü gel ya.
Gel lan sen. Oğlum benim seninden bir problemim var ha. Neredesin oğlum?
Yo, kapı nerede oğlum?
Kör müsün amına koyayım?
Bana <laughs> çaktırma.
<laughs> Umut bana baksana be. Bakıyorsun öyle yine malum, bir kere de gül ya, gözlerimi doldur.
Anın.
Ha geliyor geliyor.
Girsen ona, girsen ona.
Neredesin oğlum?
Buradayım.
Ha. Ama buradaki dolabı sana saldıydı.
Bakıyorsun gene. Ben buradaydım ama. Anahtar mı lazım? Yok değil.
Lan kapının içinden geçtik.
Ne?
Kapının içinden geçtik ha.
Nasi? Aha.
Val.
Aha kutsal sayı. 31.
Ya sik.
Benim çakmam aydınlatmıyor.
Ne birine mi çaktın?
Ne?
Pıs dedi bu arada.
Bana mı dedi? Bilmiyorum. Ben de oyunun sesi gelmiyor. Umut anahtara tek atayım mı?
Aynen.
Bak şu odanın içinden çıkacak. Çekmece açılmıyor.
Çıktı mı? Çıkmadı da.
Çıkmadı çıkmadı. Dur. Odanın içinden çıkacak dedim ama. Ve pingim var. Ne, çok kötü hem de.
Oğlum yanlışlıkla yatağın altına girdim anahtarı alacağım. Anahtarı buldum ben. Hangi kapı lan? Nerede?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Pinge gel pinge.
Burak, buran niye karanlık? Çakma ayak, çakma ayak.
Ha be düzeldi sonunda.
Gidiyoruz.
Bakıyorsun öyle mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Bir kere de gül ya. Gözlerimi doldur. Umut bu sefer geçeceğiz.
Kimseler duymasın. İçimde sanmasın.
Ha sen ne diyorsun amına koyayım?
Kimseler duymasın.
Al, al sana kimseler duymasın. Mahmut abi geldi ya.
<laughs>
Mahmut abi valla valla hepsi Mahmut abi.
Kim?
<laughs> Mahmut abi.
Kim ya?
Mahmut abi yapma.
Burak geç bak buraya. Yeter.
Geçeceğim geçeceğim geçerim. Geçerim. Mahmut abi gelme.
<laughs>
Geçiyorum lan ben.
Nereden gireceğim? Hayır hayır hayır, yanlış yerden girdim.
Geçiyorum galiba.
Bakıyorsun öyle yine var, bir kere de gül ya.
Bir dakika.
Öldüm öldüm, yanlış yerden döndüm.
Ya oğlum ele değdim ya. Ele değdim ben bu arada, geçiyordum.
Ben de yanlış yerden döndüm ya.
Şimdi siktirip gidiyor, Skywars videosu çekmek.
Bakıyorsun öyle yine var, bir kere de gül ya. Ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, indeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bitmem. Geri kalmıyor hasret, dayandım olmaz, bir yere gitmem. Zor gelir geçer, oldu kader, yok edip gider, doldu kader. Zor gelir geçer, oldu kader, yok edip gider, doldu kader. Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındım ya. Senin için mi yandım bak, sana ne sana ne, düşüyorsun gözlerden, biliyorsun istemem, artık komik gelmem. Bana ne bana ne. Ah, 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 ah.